O da var. Konu zor. Konu ikiniz. Ömer'e olan ilginin özel nedeni yok değil mi? Aranızda bir şey mi var? İçiniz rahat olsun başkanım. Sadece arkadaşız. Çatı altında. Böyle bir şeye izin vermeyecek. Benim canımı aldı canımı. Bu çok iyi Beni anladığını düşünüyorum. Allah kahretsin. Yeter. Birlikte mi olacaksınız? Hiç mi olacaksınız? Anında hissediyorum ben içimdeki o boşluğu. Arkadaşlar. Sizler yalvarırım yapma. Operasyona motive olalım. Emri ben verdim ben. Bir şey demedi, indir silah. Emri devlet verdi. Bir şey demedi, indir silah. Devlet ne derse onu yaparsın. Kendini kaybedip bizi aşağı çıkarırsan kafamıza sıkarlar biliyorsun değil mi? <laughs> Yeter, kesin. Herkes işinin başına arkadaşlar. Emredersiniz. Ya, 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 ya. Otelde yalanmışlar. Hemen karar geri. Bunun hesabını ikinizden de soracağım. Ne demek Zehra'yı kaybettin? Ya ne demek kaybetti? Hemen onu bulacaksın. O adamla ne, ne konuşacak, ne anlatacak? Bu nasıl oldu? Anlasın. Anlatın. başımıza ağrıtacağım. Yarın sabah ikiniz de burada görmek istemiyorum. Bu nedir ya? Allah kahretsin!